Video içerik üretimine bir süredir ara vermiştim. Çok yoğun bir dönemden geçiyordum. Ama artık geri dönüşün zamanı geldi. Arayı çok açmamak isterim. Tabii ki de bu geri dönüşü airdroplarla başlatacağız. Airdroplarla yapacağız. Bu videoda 4 farklı airdrop ihtimalinden bahsedeceğiz. Hatta bu projelerin birinin içerisinde ben de varım. Onu da zamanı gelince zaten anlayacaksınız. Hatta bazılarınız belki biliyordur. Twitter'dan takip edenler son gelişmelerden hakimdir. Ancak o tarafı da ele alacağımızı söylemek isterim. Şimdi ilk projemizle başlayalım isterseniz. Evet, ilk projemiz Stargate. Stargate aslında Layer Zero üzerinde olan bir köprü ve şu anda EVM uyumlu bütün zincirlerde, neredeyse bütün zincirlerde diyelim çünkü bilmediğimiz mutlaka EVM zincirleri de vardır, bulunuyor. Yani Avalanche, Binance Smart Chain, Arbitrum, Optimism gibi, hatta Matic, Polygon'u da buna ekleyebiliriz, gibi farklı zincirlerde yer alıyor. Ve burada amaç hızlı ve kolay bir şekilde, aynı zamanda daha ucuz bir şekilde köprü işlemlerinizi gerçekleştiriyor olmak. Burada şunu söylemek gerekiyor. Stargate'in kendi token'ı çıktı. Public sale'de yapıldı. Hatta yapılan public sale'de FTX'in yatırım fonu Alameda Research bütün hepsini satın aldı. Açık public sale'den ve bu bayağı bir tartışmaya yol açtı. Sonra ikincil bir satış yaptılar ve orada kayıt olanlara tekrardan ödül alma, yatırım yapma şansı tanıdılar. Ancak Layer Zero'nun şu anda bir token'ı yok. Gelecekte bir token'ı gelecek mi konusu akıllarda yer alıyor ve bunu gerçekleştirirlerse eğer bir ihtimal airdrop da yapabilirler. Bunu yaparlarsa da Stargate kullanıcılarına verme ihtimalleri var. Şimdi o yüzden Stargate'i nasıl kullanırız, neler yapmamız gerekiyor onlardan bahsedelim. İlk olarak Transfers'a gidip burada bir köprü işlemi yapalım. Ben cüzdanımı bağladım gördüğünüz gibi. Nereden yapalım işlemimizi? Avalanche'tan yapalım mesela. Avalanche'da benim çünkü bir varlığım olmalıydı diye hatırlıyorum. Matic yapalım. USDC, USDT yokmuş bu arada. Avalanche üzerinde bir şeyim. Arbitrum üzerinde var mı acaba? Evet, Arbitrum üzerinde USDC'miz varmış. Okey. Arbitrum'dakini biz nereye yollayalım? Avalanche'a atalım hadi. USDC gördüğünüz gibi burada seçeneklerimiz var. STG de verebiliyorsunuz. Bu arada Stargate'in kendi token'ı bu. Ama onu işte direkt olarak atmanız lazım. Yani USDT'ye karşılık veremiyorsunuz. Yani şöyle bir ihtimal de var mesela. USDC, USDT'ye ihtiyacınız var öbür tarafta. Direkt şunu yaparak da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 16.49 USDT olarak geçirebiliyorsunuz. Bence bu müthiş bir şey. Yani böylece hem swap işleminizi de burada gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Hem de USDC hem de köprünüzü, yani işte zincirden zincire geçişi sağlamış oluyorsunuz. Bu oldukça önemli bir özellik bence. İlk olarak approve ediyorsunuz. Edelim approve, yapalım. Tabii önce Arbitrum'a geçmemiz lazım. Evet, gördüğünüz gibi 1.13 dolarlık bir işlem ücreti ödüyoruz. Şu anda approve işlemi sanırım evet onaylandı. Şimdi geçiş işlemini tamamlayacağız. Buna da confirm diyelim. 5 dakika içerisinde, yani buradan Stargate'in söylediğine göre 5 dakika içerisinde işlemimiz gerçekleşiyor olacak. Şimdi burada şöyle bir karmaşıklık gerçekleşebilir. Yani bir ihtimal Stargate der ki işte siz, daha doğrusu Layer Zero şirketi der ki, çünkü Layer Zero'na ait bir köprü bu. İşte sizin bütün zincirler üzerinde burada bir transfer yapmış olmanız gerekiyor diyebilir. Dolayısıyla burada bence bütün zincirlerde bir işlem yapın. Yani Ethereum'dan Avalanche'a, Binance Smart Chain'den Matic'e, Arbitrum'dan Optimism'e gibi böyle bütün zincirlere değecek şekilde ucu işlemlerinizi tamamlayın derim. Ama tekrar tekrar söylüyorum, her zaman her airdrop videosunda söylediğim gibi burada biz sadece ihtimallere oynuyoruz. Kesin olan hiçbir şey yok. Ama onların görüşünde biz neler yapabiliriz düşünürsek bana mantıklı gelen bunlar. Şimdi ben bir tane örnek olarak gösterdim. Siz diğerlerini de gerçekleştirebilirsiniz. Bu arada zaten yani multi zincir kullanıyorsanız gelin Stargate'den yapın yani. Oldukça ucuz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi pool'a gelelim. Gördüğünüz gibi benim şu anda aslında halihazırda size önceden göstermek için yapmış olduğum bir şeyim var. Pool'um var burada. USDC, Avalanche üzerindeki USDC'ye paramı yatırmıştım ben. Burada aslında şunu da yapmak gerekebilir. Yani ilk başta farming'e gidip, çünkü farmda ne kadarlık kazanç elde edebileceğimizi görebiliyoruz. Ki gördüğünüz gibi bakın %6.97. Muhtemelen bu en yüksek olduğu için ben bunu seçmişimdir. Evet, gördüğünüz gibi Avalanche üzerindeki USDC'den en fazla getiri kazanabiliyoruz. Şu anda tabii bunlar değişkenlik gösterebiliyor. Ama %6.97'lik bir APY'miz var. APY değil mi? Evet, APY'miz var. Dolayısıyla siz de buradan en yükseğini seçebilirsiniz. Şimdi burada şunu hatırlamak lazım. Uniswap airdrop'unu hatırlayanlar biliyordur. Yani Uniswap insanlara likiditede ne kadar miktarda ve ne kadar uzun süredir koyduğuna göre bir ayrım yapmıştı Uni airdrop'u yaparken. Burada da benzer bir yöntem izlenebilir ama yani airdrop'ların yöntemi de değişiyor. O yüzden çok çok emin değilim açıkçası burada nasıl bir modele gideceklerinden. Ama hani siz işte Stabilde tuttuğunuz, stabil kripto paralarda tuttuğunuz paranızın bir kısmını gelin burada işte ben şu an göstermelik 15-16 dolarlık yapıyorum ama işte siz gelin 1000 dolarlık, 2000 dolarlık ya da işte 500 dolarlık ne kadar bütçeniz varsa onun belli bir kısmını gelin burada farm edin. %7, %6'lık bir şey kazanın. Bu arada bu oranlar geçtiğimiz günlerde %15, %17 idi. Muhtemelen buradaki likidite arttığı için ki evet mesela Ethereum bu kadar değildi. 350 ya da 400-500 milyon dolardı. Şu an 659 milyon dolar olmuş. O yüzden APY'yi düşmüş. Şimdi onu da gösterelim. Şimdi bizim elimizde ne varmış? USDC Avalanche var ama biz zaten bir transfer yaptık. Dolayısıyla benim elimde şu an ne var? Avalanche üzerinde bir token'ım var diye hatırlıyorum. USDC'm yok ama galiba. Evet, USDC'm yok. Biz ne yolladık ya? Ha tamam, bu yolladığım şey. Avalanche üzerinde USDT mi aldık? Ne aldık? Evet, USDT almışız. Tamam, şimdi bunu ben şöyle yapacağım. Maksimum hepsini yollayacağım pool'un içerisinde. Bu arada burada şöyle güzel bir olay da var Stargate için. Tek taraflı yollayabiliyoruz likiditeyi. Yani HOP protokolü hatırlarsanız HOP protokolde hem bir zincir üzerine atıyorum, hem Optimism üzerine hem de Arbitrum üzerine ikisini aynı anda atmamız gerekiyordu. Aynı anda likidite sağlamamız gerekiyordu. Burada öyle bir şey yok. Burada sadece siz tek bir zincir üzerindeki havuza koyabiliyorsunuz. Ve bu bence oldukça önemli bir gelişme. Çünkü bu problemdi bir zamanlar. Yani bunu gerçekleştirmiş olması Layer Zero ekibinin oldukça muhteşem bir gelişme bence. Ve gerçekten buradan onları tebrik etmiş olalım. İki tarafta zaten yani ben öbür tarafa geçmeye çalışıyorum baktığında. Yani atıyorum Optimizm'de bir varlığım var ama Arbitrum'da bir varlığım yok. Dolayısıyla ben tek taraflı bir geçiş sağlamak istiyorum. Tek taraflı bir varlık koymak istiyorum. Yani tekrardan o Arbitrum'a geçip Optimizm'deki varlıklarımı Arbitrum'a geçirip oraya da bir daha bir işlem ücreti ödemem gerekiyor. Ama burada tek taraflı yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla oldukça önemli bir gelişme bence bu. Ben bu arada anlatırken umarım takip edebilmişsinizdir ama işlemleri ya pool'a koymayı birazdan hallediyor olacağız. Evet, şu an pool'a koyduk. 16.48 USDT'lik bir pool'umuz var. Gördüğünüz gibi burada zaten direkt çıktı. Yani burada go to farm diyelim. %6.29'luk bir şey yapabiliyoruz. Stake sağlayabiliyoruz. Bunu ben maksimum diyeceğim. Select amount diyor. Evet, buna hepsini koyacağım. Approve dedik yine ilk başta.
Evet, şimdi add stake diyelim ve Stargate defterini bundan sonra kapamış oluyoruz. Ama dediğim gibi yani siz Stargate üzerinde bir farklı bir zincire geçecekseniz, farklı bir işlem yapacaksanız buradan yapabilirsiniz. Ve hani aynı zamanda USDC'den USDT'ye geçme ihtimaliniz varsa başka zincirlerde onu da buradan yapabilirsiniz. O da oldukça önemli bir özellik bence. Ve şu anda işlemimizi tamamladık. Stargate için bence hazırız. Buradan işte bize STG token gelecek. Onları da zamanı geldiğinde stake'e koyabiliyor olacağız. Şu anda stake'imiz açık değil. Yakın zamanda gelecek. İkinci olarak yapacağımız şey Slingshot Finance. Slingshot Finance aslında bir multi zincirli merkeziyetsiz borsa hızlandırıcısı. Yani işte DEX Aggregator olarak adlandırabiliriz. Ben zaten bütün linkleri açıklama kısmına yazıyor olacağım. Şimdi Launch App diyelim. Launch App dedikten sonra Slingshot'ın kendi arayüzü açılacak. Evet, şu an gördüğünüz gibi biz Arbitrum üzerindeki USDC trade ediyoruz. Ama bizim Arbitrum üzerimizde bir USDC'miz yok yanlış hatırlamıyorsam. Bizim neyimiz var onu da şu an biraz karıştım. Ona bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi burada Ethereum'dan tutun USDC'ye, MC'ye çok fazla seçeneğimiz var. Ben şu an Arbitrum zincirindeyim ama burada gördüğünüz gibi hem Polygon var hem Matic var. Özür dilerim, Polygon var, Arbitrum var, Optimism var. Aslında Polygon'da yapalım çünkü en ucuz işlem o. Şimdi size gösterirken çok fazla bir işlem ücreti ödemek istemiyorum açıkçası. Çünkü göstermelik yapacağız bunu. Şimdi benim Matic'im var. Ben Matic satmak istiyorum. Birazcık Matic satalım. Ama bakın burada gözüküyor. 15 tane Matic satalım mesela. Ya da 15'te de değil ya, 5 tane satalım Matic şimdi değerlenir. <laughs> Sonradan pişman olmayalım. 5 Matic'i satalım. Gördüğünüz gibi burada trade'ler var. Şimdi review order dedim. Ha, tabii önce Polygon'a geçmemiz lazım. Bakın yani çok güzel burada arayüz. Yani ben mesela Polygon'da değilim ama adam beni zorla geçiriyor şu an ki geçirmesi lazım. Yani hata çıkacağına ben problemin ne olduğunu anlayacağıma beni yönlendirmelerini ben çok seviyorum, protokollerin bu şekilde hareket etmelerini. Keşke her protokol bu şekilde çalışsa. Gördüğünüz gibi bakın 0.01 Matic vereceğiz. Bu da işte 1 sente falan denk geliyor. Ya bunların hızlandırmasını falan değiştirebilirsiniz ama çok da önemli detaylar değil. Ya işte burada daha hızlı yapmak istiyorsanız bunu basıp işte turbo diyebilirsiniz. Slippage'ınızı arttırabilirsiniz ama çok da önemli değil bu açıkçası. Place order dedim. Şimdi confirm transaction diyeceğim. Bu arada burada da yine aynı şekilde yani tek bir işlem yaptık diye bize şey verecek hali yok. Airdrop verecek hali yok. O 2020 yazıydı. Ne yazık ki artık öyle bir şey yok. Evet, şu anda işlemimiz de tamamlandı bu arada. Bakın şurada Buy Matic'te gördüğünüz gibi 7.27'lik bir USDC olduğu gözüküyor. Burada işlemimizi tamamlamış olduk.
Şimdi bunun yanı sıra aslında bizim bakabileceğimiz bir şey daha var burada. Marketten genel olarak piyasanın gidişatına bakabiliriz. Burada dilediğiniz gibi 24 saatte ne artmış? Bakın işte OM artmış, Geyser artmış. Aslında burada bir yanlışlık var. Burası çok çalışmıyor gibi açıkçası. Yani bunu herhalde düzeltirler diye tahmin ediyorum. Bilemedim. Çünkü yani burada mesela %826'lık var ama gördüğünüz gibi burası bozuk. <laughs> Volüme bakalım. Bu volüm daha düzgün. Volüm düzgün. Volüm düzgün. Şurada bir güncelleme yapmaları gerekiyor gibi duruyor. Buradan da işte genel olarak piyasalarda neler var, biz hangi şeyi kullanabiliriz buradan ona bakabilirsiniz. Hangi coinleri, hangi tokenları alabiliriz ona bakabilirsiniz. Bir de Slingshot'ın aslında NFT marketplace'i var. Ve buradan NFT'lerinizi alabiliyorsunuz. Yani şöyle göstereyim size. Buy more, yani aslında buy items diyelim buradan. Gördüğünüz gibi şu an 79'a, 89'a Matic'e şey satılıyor. Çanta satılıyor ve bu çantanın içinde bazı kıyafetler var. Bu kıyafetleri kullanarak gördüğünüz gibi şöyle benim şunlarım var mesela. İşte bu kıyafetleri kullanarak işte karakterinizi oluşturuyorsunuz. Bakın yani şöyle benim karakterimi göstereyim size. Benim böyle bir karakterim var. Şu giyinik hali. Böyle garip bir kıyafetim var. Yani bir ihtimal NFT tutanlara da airdrop verebilirler gibi geliyor. Ama dediğim gibi bu sadece bir tahmin. Yani alıp almamak tamamen sizin kararınız. İşte burada trade yaparken burayı kullanmak da tamamen sizin kararınız. Yani Arbitrum'u, Optimism'i. Ya eğer bir ihtiyacınız varsa gelin buradan deneyin takası. Yani nasıl şeyde köprü ihtiyacınız için Stargate'i kullanabileceğiniz gibi burada da eğer bir takas ihtiyacınız varsa hızlandırıcılarda gelin buradan yapın derim ben. Onun dışında Slingshot'ta yapılabilecek başka bir şeyimiz yok. Ama yani NFT almak ve trade etmek dışında evet başka yapacak bir şeyimiz yok. Slingshot defterini de burada kapayabiliriz. Şimdi üçüncü olarak da Orbiter'a gelelim. Orbiter'da aslında bir köprü ve bu köprü oldukça fazla katman içeriyor. Yani ZK Sync'ten tutun DYDX'in kendi zincirine, yani kendi zinciri demiyorum da Starkex'ine kadar pek çok farklı zincir bulunuyor. Ve gördüğünüz gibi benim burada neyim varmış? ZK Sync üzerinde bir şeyim var mesela. Ethereum varmış. Loopring'den nereye atabiliyorum? Gördüğünüz gibi Loopring, yani ZK Sync'ten ben Starknet tutun Immutable'a, Optimism'e, Polygon'a kadar pek çok farklı yere atabiliyorum. Yani ben bu 001'i ne yapacağım bilmiyorum ama başka neyimiz var? Ona bakabiliyor muyum? Bakamıyorum. Mesela şu anda şunu söylemek lazım. Orbiter alfa modunda olduğu için burada henüz likidite sağlama işlemleri yok. Dolayısıyla gerçekten çok erken aşamada Orbiter ve bunun aslında belki de bir devam videosunda anlatmam gerekecek bu havuz açıldığında. Çünkü Maker'lara da şeyi koymamız gerekiyor. Orbiter'ın havuzlarına likidite sağlamamız gerekecek diye düşünüyorum eğer bir şey gelirse. Airdrop gelirse. Şimdi sender kısmına gelelim. Yani ben açıkçası ZK Sync istemiyorum. Yani benim nerede varlığım var şu anda bu cüzdanımda? Sanırım Polygon'da var ama sadece ETH. Evet, şu an sadece ETH'i yapabiliyoruz. Başka şeyimiz yokmuş. Okey, o zaman ZK Sync'ten göstermelik size reddedeceğim bir işlem gerçekleştireyim. İşte ZK Sync'teki varlığımı ben Arbitrum'a atıyor olayım. Ha, ya da tam tersi olsun. Arbitrum'dakini ZK Sync'e atayım. Tamam. Ne yapayım? Böyle maksimum dersem hepsini yollamış oluyorum. Maksimum diye 0.01'lik mesela yollamış olalım. Save edilen gaz miktarı da diyor 13 dolarmış. 2.28'e yapabiliyormuşuz. Ya tabii bu ne kadar gerçekçi onu bilmiyorum. Send diyelim. Evet. Ben bunu bu arada gerçekten deneyimlemek de istiyorum bir yandan. Çünkü şeyden çok emin olamadım açıkçası. Gerçekten şeye gidecek mi? Diğer zincire geçecek mi? Orbiter'ı şu an ilk defa deniyorum. Çünkü canlı canlı sizin gözlerinizin önünde bakalım olacak mı? Arbitrum'dan ZK Sync'e 0.01'lik Ether aktarımı gerçekleştiriyoruz. Bakalım sonunda nasıl olacak? ZK Sync'i açıyor olabilecek miyiz? Bu arada şu View şeye bakalım. Explorer'a da bakalım. ZK Sync'in kendi Explorer'ı var çünkü. Ha, gördüğünüz gibi ZK Sync'te benim varlıklarım var. Ha, aslında gelmiş. Bakın şey çok ilginç bu arada. Başka bir zincir, ya başka bir cüzdan adresinden geliyor. Yani şey değil. Benim direkt burada bir işte şey transferi gibi gözükmüyor. Ya Orbiter aslında bir nevi biz o cüzdana merkezi bir şekilde şey yapıyoruz, iletiyoruz ve o cüzdanda bizim şeydeki cüzdanımıza atıyor. Ya gördüğünüz gibi buradan iki farklı transaction ID var. Şimdi bir de ona bakalım isterseniz. Gerçekten gelmiş mi? ZK Sync de benim 0 birim vardı hatırlarsınız. 0 küsür birim vardı. Buradan bir cüzdana bakalım. Ethereum Wallet dedik.
Evet, Switch Network diyelim. Okey. Şimdi log ediyor. Evet, gördüğünüz gibi 0.027'lik bir şeyimiz var burada. Ethereum'umuz var. Yani gelmiş gerçekten. Bu oldukça güzel bence böyle bir şey olması. Orbiter'da, yani şu anda Orbiter üzerinde zaten yapılabilecek, işte bu da Stargate gibi köprü olduğu için bunda da farklı şey yapabilirsiniz. Farklı zincirleri kullanabilirsiniz. Yani işte burada Arbitrum'dan tutun, Immutable'a, Polygon'a, Arbitrum'a kadar pek çok farklı şey var, zincir var. Onlara da bir bakın derim açıkçası. Şimdi yani burada farklı zincirler üzerinde işlem yapabileceğinizi tekrar belirtmiş olayım. Şimdi gelelim benim de içerisinde bulunduğum ve kripto para araştırma şirketi olan Lytera'ya. Lytera olarak aslında biz şunu yapmaya çalışıyoruz. Türkiye'de olmayan derinlemesine analizlerin gerçekleştiği ve verilerden ve datalardan faydalanarak gerçekten yalın ve deep dive Web3 araştırmaları yapmayı istiyoruz. Yani bu Web3'teki kastımız da aslında tabii ki de alt başlıkları DeFi, NFT, DAO, katmanlar, teknik altyapılar gibi taraflarda araştırma raporları sunmak istiyoruz. Aynı zamanda kurumsallara da, kurumsal şirketlere ve yatırım fonlarına da bu 3-5 tane başlık altında hizmet vermeye çalışıyoruz. Buradaki durum tespitinden kastımız aslında due diligence, yani bir projenin değerlendirilmesi konusunda destek oluyoruz ve burada işte iletişime geç kısmında da gördüğünüz gibi buradan biz de dilediğiniz gibi iletişime geçebilirsiniz. En kısa sürede size geri dönüş yapmaya çalışırız. Bu arada raporlarımız da hazır. Onu da belirtmiş olalım. Yani burada 5 tane şu anda ilk versiyonda muhteşem, yani Türkiye tarafına, Türkiye için oldukça deep dive olan raporlarımız da bulunuyor. Bu raporlara erişebilmek için de üyelik açmanız gerekiyor ama ilk 3 ay Lytera Pro üyeliği ücretsiz tamamen. Dolayısıyla buradaki raporları okumak isterseniz çok seviniriz açıkçası ve bize geri bildirim verirseniz de muhteşem olur. Hem site için hem raporlar için. Ona göre biz de kendimizi düzeltmeye çalışırız. Bu arada ortaklarımız arasında tabii ki de Celil Öztürk, DeFi Library aka Baki, Hakan Yalçınsoy ve Baran Yıldırım var. Aynı zamanda ekibimizde de oldukça güzel genç yeteneklerimiz var. İçi blockchain'den hackathon birincilerimiz var. Layer 2 Emre var.
Muhammed var ve zaten diğer arkadaşlar hep İTÜ Blockchain'den. Ekibimiz şu anda yıldızlar karması diyebiliriz. Şimdi esas konuya gelelim. Lytera ne yapar? Lytera'da airdrop ihtimali nedir diye. Onun için şöyle bakın, hesap, yani ilk girdiğinizde bu sağ üstte bir kayıt ol ya da giriş yap butonu var. Onun için hesabıma giriş yapıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi hesabı düzenle kısmında e-mail adresiniz, işte profil resminiz, bunları koyabiliyorsunuz ama şurada da bir EVM uyumlu cüzdan konusu var. Buraya cüzdanınızı koyabiliyorsunuz. Bu tabii ki de şu anda hiçbir detay vermeyeceğimiz bir çalışma. Ama airdrop ihtimallerinin içerisinde olması gereken bir mevzu da aynı zamanda. Dolayısıyla eğer bir hesap açarsanız bu hesabı ait bir cüzdan buraya tanımlarsanız sürprizlerle gelecekte sürprizlerle karşılaşabilirsiniz diye sonlandırayım videoyu. Umarım cari açığı kapayan, cari açığı hep beraber kapadığımız yeni videolarla karşınızda olurum. Aynı zamanda Ethereum konusunda da çok fazla gelişme var. Orada da yeni videolar yapmak istiyorum. O tarafı da biraz çünkü boş bıraktık. Ethereum 2.0 geliyor. Hatta 2.0 demeyelim artık. Merge diyelim. Merge geliyor ve artık tek bir zincir üzerinden ilerliyor olacağız. O konudaki gelişmeleri de belki de bir sonraki videolarda paylaşıyor olurum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kripto para ve merkeziyetsiz finans konularında güncel kalmayı, DeFi ve NFT protokollerinde ellerinizi kirleterek yeni şeyler öğrenmeyi ve blok zinciri akıl virüsünü beyninize işlemeyi istiyorsanız beni takip etmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.